Bak bak çocuğa bak. Salak. Bakkaldan şeker alır gibi ev alabileceğini sanıyor.
Please, mommy, ev house.
Oh, tamam, okey. Büzme öyle indirme dudağını, okey. Uh, hello, uh, evinizde satılık house var mı?
Siz ne diyorsunuz? Sizin için evimde şu çocuğun yüzü su hürmetine on numara üç artı bir nefis bir daire var. on dört milyon fiyatı size yedi yüz bine bırakırım.
Ya ne? Niye bize on dört milyon onlara yedi yüz bin ya? Ne, ne farkımız var şimdi bizim onlardan?
Kur farkınız var abiciğim. Pound veriyor bunlar, pound. Onlara indirim diye bir şey yok. yedi yüz bin pound.
Okey, alıyoruz evi, okey.
Okey, ben hemen sözleşmeyi hazırlıyorum. Ama önce bize güzel bir tea söyleyin içelim. <laughs> e, Kudret three tea, one open, there is child.
Oha, şeker alır gibi bakkaldan ev aldılar şu anda aşkım.
Babamın evi gitti, babamın evi. Çocuk hakikaten aldı, oyuncak alır gibi aldı evi ya.
Oh, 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 sorry. O evi yoksa siz alacaktınız.
Ya.
Saçmalama anne. Bunlar Türk, nasıl alsın?